Şuraya dök hadi.
Babana ver, babana ver, babana ver, babana ver.
Kafanı yukarı kaldır.
Yok, İsmet abine ver önce ha.
Oraya, babana götür.
Oraya ver, babana ver.
Konuş.
Çekim yok muydu ha?
Ben Hürrü'nün babasıyım. Ben üç sene önce benim bu kızım, biz tarlaya gittiğimizde sobanın üstüne kriz geçiriyor. Sobanın yanından geçerken kriz geçiriyor. Sobanın üstüne düşüyor. Biz her ne kadar araştırma hastanelerine sağa sola da gittiysek en son Antep'te biraz tedavisini yaptırabildik. Gücümüz yetmediğinden gereğinin yapılması için devletimize, hayırsever vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. İnsan toplum içerisine çıkması için gereğin neyse yapılmasını Sayın
Hürrü'nün annesiyim. Anne olarak bütün dünya alemine duyurum, söyleyeyim, haykırıyorum. Evlatım gözümün önünde eriyip yatıyor benim.